Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda kümeler konusunu işleyeceğiz sizlerle. Haydi gelin başlayalım. Şimdi kümenin tanımı ile başlayacağız. Küme ne demek? İyi tanımlanmış nesneler topluluğuna biz küme diyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerin hangileri bir küme belirtir, hangileri belirtmez bunları inceleyelim. Ankara'nın en güzel gölleri. Şimdi küme belirtmesi için iyi tanımlanmış. İyi tanımlanmıştan kastımız şu, herkes tarafından aynı şey düşünülmesi gerekiyor. Ankara'nın en güzel gölleri dediğimde bana göre güzel olan bir başkasına göre güzel olmayacağı için bu bir küme belirtmez. Aynı Türkçedeki nesnel ve öznel kavramı gibi düşünebilirsiniz. Sınıftaki gözlüklü öğrenciler. Şimdi sınıfımızı düşünelim. Ben kimin gözlüklü olduğunu biliyorum. O yüzden herkesin aklına aynı öğrenciler geleceği için veya aynı öğrenci, sınıfımızdaki gözlüklü öğrenciler bir küme belirtir. Haftanın bazı günleri, hangi günleri net bir kavram olmadığı için bir küme belirtmez. H ile başlayan aylar. Biz ayları düşündüğümüzde Ocak, Şubat, Mart, Nisan bu şekilde devam ettiğinde H ile başlayan ay olarak herkesin aklına Haziran geleceği için bu bir küme belirtir. Tekrardan söylüyoruz. Küme belirtebilmesi için iyi tanımlanmış. Yani bir başka deyişle herkesin aklına aynı şey gelmesi gerekiyor. Peki bakalım küme gösterimi nedir? 3 farklı şekilde biz kümeyi ifade edebiliyoruz. Bakın buraya 0, 2, 4, 6 ve 8 rakamlarını yazdım. Bunu bana liste yöntemiyle göster derse ne yapacağım? Liste yöntemiyle göstermek demek, bakın bir tane süslü parantez açıyorum. Şöyle bir kıvrımlı bir parantez. Gördüğüm sayıları yazıyorum. 0, aralarına virgül koyuyorum. 2, 4, 6 ve 8. Süslü parantezimle kapattım. Liste yönteminde her bir elemanın arasına bir tane virgül koyuyorum ki kaç eleman olduğunu anlayabilelim. Venn şeması demek kapalı bir şekil. Bu şekli genellikle kitaplarımızda yuvarlak bir şekilde karşılaşırız. Yuvarlak çizmek zorunda değiliz. Bir çember çizmek zorunda değiliz. Kare çizebilirsin, dikdörtgen. Yeter ki kapalı bir şekil olsun. Venn şeması demek kapalı bir şekil üzerinde göstermek demek. Bakın 0, 2, 4, 6 ve 8 sayılarını şeklimde gösterdiğim zaman Venn şemasında göstermiş olurum. Peki ortak özellik yöntemiyle göstermek ne demek? Şimdi verilen sayılara baktığımda 0, 2, 4, 6 ve 8. Diyeceğim ki çift sayılar. Çift sayılar dediğim zaman eksiklik oluyor. Neden?
Şimdi çift sayı da 10 da bir çift sayı, 20 de bir çift sayı. Bakın kümeyi anlatırken iyi tanımlamamız gerekiyor. Bunlar çift rakamlar. Yani buradakilerin hepsinin ortak özelliği, hemen şöyle bir süslü parantezini yazayım. Çift rakamlar dediğim zaman herkesin aklına sıfırdan başlayıp 8 de dahil olmak üzere sayılar gelecektir. Kümeler liste, Venn şeması ve ortak özellik yöntemiyle gösterilebilir. Peki kümeyi tanımladık. Kümenin elemanı mı, kümenin elemanı değil mi veya kümenin elemanı kaç tane gibi ifadeleri nasıl göstereceğiz? Bakın bir A kümesi göstermişim burada. Süslü parantezle yazdığıma göre bir liste yöntemi. Bir B kümesi göstermişim. Gene süslü parantezle yazılmış. Yani liste yöntemiyle gösterilmiş iki tane kümemiz var. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. 1 nokta nokta A demiş. Yani diyor ki bize bir sayısı A kümesinin elemanı mı? 1 diye bir elemanı var mı? Var. Bakın şöyle bir eğik C'nin arasına bir çizgi çekiyorum. Bu işaret elemanıdır işareti. Yani A kümesinin 1 diye bir elemanı var. Bakın 5 A kümesinin elemanı mı? Hemen bakıyorum. Evet. Hemen bu noktalı yere 5 A kümesinin elemanıdır diyoruz. Bakın S A demek A kümesinin eleman sayısı. Kaç tane elemanı var? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane elemanı var diyoruz. Peki devam edelim bakın. B kümesinin eleman sayısı. Buna dikkat edin. Ankara kelimesinin bazı arkadaşlarım harflerini sayıyor. 6 tane diyor. Bu yanlış bir bilgi. Bakın Ankara tek bir şey yazılmış. Herhangi bir şekilde virgülle ayrılan bir durum söz konusu değil. Burada bir elemanı var. O da Ankara ili. Bakın eleman sayısı 1. Peki B kümesinin 2 diye bir elemanı var mı? Tabii ki olmadığı için bakın bu işareti koydum ama elemanı olmadığı için üzerine bir çizgi çekiyorum. Yani elemanı değil anlamına geliyor. Peki bir sonraki başlığımız olan kümelerde kesişim ve birleşim. Şimdi kesişim demek ortak özellikleri, ortak olanları almak demek. Adı üzerinde birleşim demek bütün kümenin elemanlarını birleştirmek demek. Buna dikkat ederken, bunları yazarken şuna dikkat edeceğiz. Aynı elemanı bir defa yazacağız. Bakın burada hemen bir not olarak belirttim. Küme gösteriminde her eleman bir kez kullanılır. Aynı sayıyı, aynı rakamı, aynı harfi tekrar tekrar Yazamayız. Bakın kesişim işareti ters N ile gösterilir. Bakın ya da U gibi düşünün. Ters U. Birleşim işareti U ile gösterilir. Bakın bu bana diyor ki M birleşim N kümesi. Elemanlarını yazıyorum bakın. 1, M'yi yazdım. 3, 5, 7, 9. Elemanları birleştirirken her bir elemanı bir defa yazacağım. 2'yi kullanabilir miyim? Evet bakın M'nin elemanları arasında 2 yok, yazdım. 3'ü yazamam çünkü zaten M'nin elemanı var 3 diye. 5'i yazamam, yazılmış. 7'yi yazamam, yazılmış. Bakın birleşim kümemiz 1, 3, 5, 7, 9 ve 2'den oluşuyor. Kesişim kümesi demek her iki kümede de ortak olan eleman demek. Bakın 3 M'nin de elemanı, 3 N'nin de elemanı. 5 M kümesinde de var, N kümesinde de var. 7 M kümesinde de var, N kümesinde de var. Ortak olan elemanlar yani M kesişim N kümemiz hemen süslü parantezinde yazıyorum. 3, 5 ve 7. Evet, şimdi bakalım burada M kümemiz liste yöntemiyle verildi. N kümemiz liste yöntemiyle verilmişti. Bakın U harfi birleşim demek. M birleşim N'yi tek tek sizlerle yaptık. Bakın M'de olan elemanları, N'de olan elemanları yazdık. Buradaki notumuzu söyledim. Her eleman bir defa yazılmalı. Ters U işaretimiz yani N'ye benzer işaretimiz kesişim demekti. Her iki kümenin de ortak olanları anlamına geliyordu. 3, 5, 7 her iki kümede de ortak elemanlarımız. S harfi demek başına, kümenin başına S yazdığım zaman 6 elemanlı anlamına geliyor. Yani o eleman sayısı. Ben buradaki elemanları saydığımda 6 tane elemanı var. Buradakilerini saydığımda 3 tane. Başında S harfi gördüğüm zaman elemanlarını say anlamında. Bakın burada hemen bir Venn şemasıyla gösterelim. Şu her ikisinin de denk geldiği nokta kesişim kümesidir. Bak 3, 5, 7 kesişim noktaları hemen yazıyorum. M kümesine bakıyorum. M'nin sınırları içerisinde 3'ü, 5'i, 7'yi yazdıktan sonra hangi elemanı kaldı? 1 ve 9. Peki N yuvarlağını takip ettiğim zaman 3 var, 5 var, 7 var. Bir de 2 var. Bakın kümeler süslü parantezin içerisinde yazıldı. Bu liste yöntemi. Şeklin içerisinde yazıyorsak Venn şeması, eğer ortak özelliğini ifade ediyorsam mesela 1, 3, 5, 7, 9 tek rakamlar deseydim de ortak özellik yöntemini kullanmış olacaktım. Dikkat ediyoruz, kümenin içerisinde her bir eleman bir sefer yazılıyor.
Yani 2'yi burada bir kez kullandım. 3'ü ortak ama bir daha yazmadık. Peki gelelim bir diğer konumuz. Eleman sayısı hiç olmayan küme ne demek? Eleman sayısı 0 olan kümeye biz arkadaşlar boş küme diyoruz. Veya hiç elemanı yok. Eleman sayısının 0 olduğunu gördüğüm zaman boş küme. Bakın boş küme bir sıfır çizip üzerine böyle bir çizgi attığımda veya süslü parantez yapıp içini boş bıraktığımda bu şekilde gösterilir. Örneğin desem ki haftanın G harfiyle başlayan günleri. Haftanın G ile başlayan bir günü var mı? Pazartesi, salı, çarşamba. Böyle bir gün olmadığı için bu bir boş kümedir. Boş kümeyi bir yuvarlak yapıp üzerine çizgi atarak gösterebiliyoruz. Veya süslü parantezin içerisini boş bırakarak gösterebiliyoruz arkadaşlar. Kümeler konumuz bu şekilde. Umarım size faydalı olur diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.